Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 1 Ağustos 2024. Arsamıza geldik. Haritacı mühendis getirdik. Arsanın sınırlarını belirledik. Onları şimdi göstereceğim. İnşaat için anlaşma yaptık. Bir katlı müstakil bir ev yapacağız. Onunla da kontratı imzaladık. Şöyle köyümüzün yolunu göstereyim size. Baya güzel kalabalık bir köy. Arsamıza buradan giriyoruz. Şurada kırmızı bir çizgi var duvarda. İlk sınır oradan. O köşeden buraya bir tane mühendisimiz direkt dikti. Hemen burada kapının bu köşesinde. Buradan hem arabayla hem yaya olarak giriş yapıyoruz. Şimdi şöyle bir sıkıntı yaşadık. Buradan yol biliyorduk biz. Yol bayağı şu içeriden gidiyormuş. Şimdi direklerini göstereceğim size. Burada zaten evimiz var. İncir ağacımız var. Burayı zaten ardiye işte şey olarak kullanacağız. Burada dut ağacımız var kocaman. Şimdi şu kuyuya bakacağım. Bu kuyu nasıl? Var mı yok mu? Hatta bir bakalım kuyumuzu. Evet, kuyuda su var. Kuyunun içi su var. Oraya bir motor takar. Biz şimdi sınırı bu tarafta biliyorduk ama bayağı bu tarafta çıktı. Resmi olarak da mühendise görüştürdük. Net sınırlarımız belli olsun diye inşaat yaparken yani başkasının hakkını girmek istemedik. <clears throat> Şimdi arka taraftaki arsayı kullanan böyle sürekli ip geldiği için biz yolu burası zannediyorduk. Şimdi bir tane mühendis direkt buraya dikmiş. Bir sınır çizgimiz burada. Bir sınır çizgimiz de şu iki kapının tam arasında. Şöyle gelelim buraya. Bir sınır çizgimiz de burası. Şuranın bir de size manzarasını göstereyim.
Bayağı rüzgarlı, bakın manzaraya. Harika bir manzara var. Burada bu şekilde. Burası komşumuzun. Ama biz şu kısma ikinci katı yaptık mı? Zaten normal olarak da görüyoruz ya, ikinci katta güzel bir teras. Çok güzel manzarası oluyor. Evet. Şimdi evi şu kısmı konumlandıracağız. 5 metre buradan çekeceğiz. Eğer buraya olur da havuz mavuz yaparsak burayı güzelce kapatmak için. 5 metre buradan, birer buçuk metre buradan, birer buçuk metre buradan arsanın üst kısmına konumlandıracağız. Şu direğin olduğu yerden başlayacak. 12 metre bu tarafa, 9 metrede öbür tarafa doğru bir cephemiz olacak evin. Şurada da bir mühendis direkt koymuş. Ağaç bizim hizamızda kalıyor. Bizim sınırımızın içinde kalıyor ama güzel bir budama istiyor burası. Şurada da koymuşlar sınırımızı. Şu kısımdan şu direğin olduğu yere kadar gidiyor. Yani hem kazıkları videosunu çekiyorum ki hani ileride çeviremezsek, kazıklar kaybolursa en azından videoda kalsın istiyorum. Bu arada kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşaat yapılırken sürekli geleceğim. İşte ne kadar masraf yaptık, neler harcadık, ne yaptık onları da sizlerle paylaşacağım. Gördüğüm kadarıyla buraya herhangi bir koymuş şurada. Şurada bir kazık var. Şu kısım. İşte buralar temizlenecek güzelce. Ondan sonra şuraya bir kırmızı işaret koymuşlar. Burada var.
Şimdi şurayı göstereceğim de şu arada duvarda kırmızı işaretler var ama teyzeler olduğu için oranın videosunu çekmek istemiyorum. Şu evin arkasına da bakalım. Bu arsamızın içindeki ev. Ya bunu ileride ya derleyip toplarız, hani misafir evi yaparız. Çünkü öyle o kadar da kötü değil ya. Şeyden baktım. Burası da böyle bir kullanım alanı. Burada erik ağacımız var. Üstünde de bayağı erik var ya. Kaç tane yiyelim. Bir sınır da şurada. Kırmızı çizgiyle çizmişler. Bu kısımda böyle. Şimdi buraya işimiz bitti. Evimizi yaptık. Arabamızla buradan içeriye gireceğiz. Yani hayalimdeki büyük ihtimal şuraya kapalı bir garaj. Arabaya soktun oraya. İşte buraya atölye gibi bir şey yapabiliriz bu evi. Ev şurada tam karşında tek katlı güzel. Üstü gene böyle dam olacak. Şu kenara ya da şuralara bir yerlere sera, bahçe. Şu hizadan aşağı doğru da meyve ağaçlarını dikmek istiyorum. Yani her çeşit meyve ağacı. Nasip olursa bakalım. Zamanla bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Hem de bana hatıra kalmış olacak. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.